Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş açıklama yapıyor, dinleyelim.
Sonsuza kadar azap içerisinde olacaktır ve yaptıklarından duyacağı pişmanlıkların hiçbirisinin de bir faydası olmayacaktır. Ancak bizim meselemiz sadece bir terör örgütü, sadece o terör örgütünün başındaki kirli şahsiyetle ilgili değildir. Bizim meselemiz ülkemizin, milletimizin birliğine, beraberliğine karşı çok terör örgütleri kullanıldı şimdiye kadar. Çok teröristler kullanıldı. Bunların hepsine karşı uyanık olmak, bunların hepsine karşı milletimizi, devletimizi, ülkemizi korumak ve bunlara karşı mücadele etmektir. Bu FETÖ örgütünün ola ki hala, yani öldü gitti diye bakmayın. Öyle görünüyor ki hala birçok yerde var olduğu tahmin edilen, karda yürüyüp ayak izlerini belli etmeyen çok sayıda insan olabilir. Bunlarla mücadele etmek, dediğim gibi sadece şahıslarla mücadele değil, bir zihniyetle, Türkiye düşmanlığıyla, vatan düşmanlığıyla, millet düşmanlığıyla, ülke düşmanlığıyla mücadeledir. Bu mücadeleyi Türk devleti sonuna kadar yapacak, FETÖ ve benzeri bütün örgütlenmelerin hakkından gelecektir. Bu vesileyle şu dersi de çıkarmamız gerekir ki, insanlara yapılacak en büyük kötülük onların dini inançları üzerinden istismar edilmesidir. Dini inançlar üzerinden istismar edildiği zaman sorgulanamaz bir alanın ortaya çıktığını çok acı bir tecrübeyle gördük. Şimdi bundan sonra hiç kimsenin bu Müslüman millete Müslümanlık değerleri üzerinden herhangi bir şekilde onları istismar etmesiye kalkmalarına müsaade etmememiz gerekiyor. Çünkü herkes bu ülkenin büyük çoğunluğu, aramızda başka dinlere mensup olan insanlar da var, yurttaşlarımız da var. Ama halkımızın yüzde doksan beşi Müslümandır. Böyle bir Müslüman mahallesinde kimsenin Müslümanlık değerleri üzerinden tabir caizse salyangoz çatmasına müsaade etmemek lazım. İstismar yapmalarına müsaade etmemek lazım. Hepimizin vatanı birdir, inancı birdir, tarihi birdir, kültürü birdir ve hepimiz aynı mukaddesat çerçevesine iman eden, inanan insanlarız. Ama bunları kimsenin de bir şekilde istismarına, kötü bir şekilde kullanmasına vesile olmamak, bunlara hiçbir şekilde müsaade etmemek lazım. Bundan sonra FETÖ örgütünün kalan kalıntılarıyla mücadele etmeye kararlı bir şekilde devam edeceğiz. Şimdiye kadar gördük ki sonuna kadar arkalarında birileri destek oldular.
Zaten o destek olmasa cesaret edip on beş Temmuz'a ortaya çıkabilirler miydi? Ayağa kalkabilirler miydi? Onlar olduğu için buna yeltendiler. Milletin tankların, uçakların karşısında ya Allah diyerek yumruklarıyla göğüslerini siper ederek durmasıyla da ters yüz olup gerisin geriye gittiler. Şimdi bunları, bu zihniyeti, bu darbeci zihniyeti, milletin egemenliği yerine kendi efendilerinin egemenliğini esas alan bu zihniyetlerin tamamını Türkiye'de bir şekilde artık etkisiz hale getirmek ve milletin egemenliğinden başka hiçbir söz ve hiçbir güç ortada bırakmamak zorundayız. Bu vesileyle bir kere daha tekraren ifade ediyorum. Hep beraber seksen beş milyon olarak bu mücadeleyi sürdüreceğiz ve terör örgütlerinin hiçbirine, hele hele bölgemiz böylesine bir ateş çukuru haline gelmişken buna müsaade etmeyeceğiz ve Türkiye'nin birliğini, dirliğini, beraberliğini hiçbir şekilde zedelemeyeceğiz. Değerli sivil toplum kuruluşları temsilcileri, değerli e, kardeşlerim, bizim siyasetimizin önemli alanlarından birisini de S T K'larımız oluşturuyor. Sivil toplum sadece bir takım dernek ve vakıflardan oluşan kurumsal bir yapının çok ötesinde gerçekten Türkiye'de değer verdiğimiz milli bir yapıdır. Devletin, hükümetin, kamu kurum ve kuruluşlarının ötesinde illeriyle ilgili, çevreleriyle ilgili, ülkemizle ve dünya ile ilgili hareket eden, gönüllülük esasına göre bir araya gelmiş ve mücadele eden, boş kalmış olan ya da eksik gördükleri alanlarda da bir şekilde Türk toplumuna destek olan gönüllü kuruluşlarımızdır. Bunun için sivil toplum kuruluşlarımızı siyasi hayatımız boyunca hep önemsedik. Gittiğimiz her yerde onları dinlemek, onların görüşleriyle e, bir şekilde karşılaşmak için zemin hazırlamayı da önemli gördük.